Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Ben ilk moj mojumu yaptım. Bu şekilde oldu. Şöyle bir dakika. Şöyle. Size moj moj yapımını göstereceğim. Bir adet eldivene ihtiyacınız var. Ben bir tanesini yapmıştım, tutmamıştı. O yüzden attım. Bir adet makasa. Bir adet şunu alayım tokamıza. Rengi hiçbir şekilde fark etmez. Şöyle. Bunun kamerası biraz bulanık gösteriyor. Şöyle bir kırmızı toka, pembe toka, mavi toka, ne isterseniz. Ben bunu şeffafla yapmıştım. Göz kağıtta. Hangisiyle yaptım. Şimdi moj moj yapımı için bir tane de şampuana ihtiyacımız var. Markası fark etmiyor. Biliyorsunuz zaten bu markayı. Eldivenimizi fark etmeyen ne kadar büyüklükte istiyorsanız o kadar büyüklükte kesiyorsunuz. Mesela ben şunun büyüklüğünde yaptım. Bağlayınca zaten şu kadar bir şey kalacak. Çok içine çok fazla koymamak nedeniyle, çok az koymamak nedeniyle bir şampuan koyuyoruz. Ben koyayım, geliyorum. Koydum şu şekilde. Şimdi şöyle şampuanı koymadığımız yerden tutup yavaşça bağlıyoruz. <laughs> Bağlayamadım. Bağladım. Burada ben bunu silmiş. Ben kalemimize de ihtiyacımız var ki yüz çizebilelim. Benimki biraz kötü oldu. Şunu da yapalım. Nereye yapmışız önceden? Burada. Burada. Bunu da çizdim. Bu şekilde arttıracağım. Daha bir eldivenim daha var. Parmaklarını açtırdım.
Bir şekilde oldu bu da. <laughs> Çok tatlı şey oldu. Bu arada moj moj isteyebilirsiniz. Ama benim yorumlarım açık değil maalesef. Ay. Bu yüzden ben sahte sipariş yapamıyorum. Sadece işte bana tanıdıklarım atıyor. Böyle mesaj atıyorlar. Bana diyorlar şöyle şöyle şundan koy, bundan koy, bundan koy. Ben de yapıyorum. İsterseniz beni tanıyanlar böyle numarayı bulup nereden bulacaksınız bilmiyorum ama yazamam tabii ki de özel olduğu için. Bilmiyorum nereden bulabilirsiniz. Ama bana tanıdıklarım söylüyor yani. Bu da bitti. Bir tanecik moj moyumuz var. Burada içine full şampuan koymak zorunda değilsiniz. Oyun hamuru olur. Sonra görmüşsünüzdür zaten. Oyun hamuru olur. Sonra pamuk olur. Pamuk, şampuan falan olur. Fark etmez. İstediğinizi koyabilirsiniz. <laughs> Bu kadardı. Ben devam devam edeceğim. Sonra videolarımızı daha çok arttıracağız ve sahte siparişlerimizi yapacağız. Görüşürüz.